Birazcık şuraya oturayım. Ah, Derin. Aa, aşağıya mı atlayacaksın yoksa? Hayır, sakın aşağıya atlama. Hayır Derin. Derin yetiş. Kedin aşağıya atlıyor. Sen ne yapıyorsun?
Kediyi seviyorum.
Aa, kediye soruyorum. Sen ne yapıyorsun? Az kalsın sakatlanacaktın. Öyle atlanır mı yere çocuğum? Atlanır mı yere çocuğum? Aa, hayır atlanmaz.
Atlanır.
Çok korktum. Kalbim duracaktı. Bir daha öyle atlama yere, tamam mı? Ne yaptın sen bana? Şaplak attın. Hayır, annelere yapılma. <laughs> Hayır, ne yapıyorsun? Çakır.
Saldırıyor.